Merhabalar. Şimdi sizlere Mektep Yayıncılık Altın Saçlı Kız ve Üç Ayı serisini anlatacağım. Bir gün bir tane altın saçlı kız varmış. Birinin başı derde girse hep altın saçlı suçluyorlarmış. Çünkü altın saçlı kız bütün yaramazlıkları yapıyormuş. Bir gün annesi kek pişirirken, "Anneciğim, ormana gidip birazcık oynayabilir miyim?" demiş. Annesi de uyarmayı ihmal etmemiş. "Olmaz kızım. Çünkü orman çok tehlikeli. Yoksa kaybolabilirsin, birisi tarafından kaçırılabilirsin. Çok tehlikeli. Bak ne güzel çayırımız var, orada oynayabilirsin" demiş. "Tamam anneciğim" demiş. Ondan sonra da gitmiş o çayırlarda oynamış. Kendini tutamıyormuş. Ondan sonra kendini tutamamış, ormana gitmeye karar vermiş. Gitmiş, gezmiş ormanda gezmiş. Ondan sonra nasıl geçtiğini anlayamamış. Eve dönmek istemiş ama yolunu kaybetmiş. Bir ev varmış. Oraya girmiş. Kapısını tıklamış. Kimse yokmuş. Kapıyı açmış. Orada bir masa varmış. Masada büyük, orta, küçük diye bir kaseler varmış. Karnı da çok acıktığını hissetmiş. Ondan sonra büyük kaseden bir yudum almış. Kaşığını da içine bırakmış. O çok soğukmuş. Ondan sonra da diğer kaşığı, yani orta kaşığı, orta tabaktaki çorbayı almış, ağzına atmış. O da çok acıymış. Diğerine tedirgin tedirgin gelmiş. Ona da bakmış. Onun tadını çok sevmiş. Ve onu yemeye başlamış. Hepsini bitirmiş. Ondan sonra da birazcık yorulmuş. Koltuğa oturmak istemiş. Ondan sonra gelmiş gelmiş, yürümüş, bir odaya gelmiş. O odada büyük sandalye, orta sandalye, bir de en küçük sandalye varmış. Önce büyük sandalyeye oturmuş. O çok sertmiş. Diğer sandalyeye oturmuş. O da çok yumuşakmış. İçinde kalmış. Zorla çıkmış. Diğerinde gelmiş, oturmuş. O çok güzelmiş. Birazcık oturduktan sonra uykusu gelmiş. Ve kalkmak istemiş diye pıt diye bir ses duymuş. Sandalye kırılmış.
Ondan sonra kimsenin fark ettirmeden uyuma yerine gelmiş. Orada büyük yatak, küçük, orta yatak, en küçük yatak varmış. Büyük yatağa geldiğinde o oda çok ışık alıyormuş. Diğer odaya geldiğinde o çok sert, yani yumuşakmış yastığı. Diğer odaya geldiğinde en küçük odaya o yatağa yatmış. O çok güzelmiş. Odada ışık da almıyormuş. Orada uyumuş. Ondan sonra ayı ailesi gelmiş. Bu ev ayı ailesine aitmiş. Babası gelmiş. Roar diye bir ses çıkmış. Ondan sonra da kim benim çorbamı yedi? Ama hepsini bitirmemiş, kaşık içinde kalmış diye bağırmış. Anne ayı da birazcık sinirliymiş. Demiş ki benim çorbamı da yemiş, kaşık içinde kalmış demiş. Yavru ayı ağlamış. <laughs> Benim çorbamı da yemiş ve hepsini bitirmiş demiş. Ondan sonra oturma odalarına geldiğinde orada bir sandalye varmış. Büyük ayı nasıl ağlamış biliyor musunuz? Elinde çorba lekesi varmış. O oraya bulaşmış. Baba ayı daha çok kükremiş. Roar! Benim sandalyeme neden oturdunuz demiş. Anneyi birazcık daha çok sinirlenmiş ve demiş ki neden benim sandalyeme oturdunuz? Küçük ayı daha çok ağlamaya başlamış. <laughs> Benim sandalyem de leke olmuş ve kırılmış diye ağlamış. Sonra yatak odalarına geldiğinde büyük ayı öyle bir sinirlenmiş ki demiş ki benim yatağıma kim yattı? Çarşafı kırışmış demiş. Anne ayı da demiş ki benim yatağıma kim yattı demiş. Küçük ayı da çok şaşırmış. Çünkü orada altın saçlı kız yatıyormuş. Demiş ki benim yatağımda da biri yatmış ve hala yatıyor demiş. Baba ayı kükremiş ve altın saçlı kız da korkmuş. Yatağın altına saklamış. Özür dilerim, ben evimin yolunu kayboldum. Bu evi buldum ve karnım çok acıkmıştı. Bir şeyler yedim, ondan sonra sandalyenizi kırdım, özür dilerim demiş. Çok telaşlanmış, çok üzülmüş, çok korkmuş. Ne yapacağını bilememiş. Baba ayı da birazcık sakinleşmiş ama sesi yine de gür çıkıyormuş. O zaman neden bize söylemedin küçük kız demiş.
Ne bileyim ben çok korktum. Zaten evde kimse yoktu ki demiş. Ondan sonra anne ayı da demiş ki korkma, ben bugün burada kalabilirsin. Yarın seni ailene götürürüm demiş. Ondan sonra da yarın olmuş. Küçük kız ve ayı çok iyi anlaşmış. Ondan sonra babası gelmiş. Altın saçlı kızın babası gelmiş. Çok korkmuş ayı ailesini görünce kızını arkasına saklamış. Siz kimsiniz? Neden kızımı buraya getirdiniz demiş. Babayı da demiş ki biz buraya getirmedik. Altın saçlı kız ormanda kaybolmuş, buraya gelmiş, yemeklerimi yemiş falan filan <laughs> demiş. Ondan sonra da küçük ayı çok üzülmüş. Lütfen bizimle kalsın, bizimle oynayın. Bazı günlerde bizimle gelin demiş. Babayı da tamam olur demiş. Ondan sonra her gün birbiriyle oynamaya başlamışlar. Altın saçlı ve kız ve küçük ayı çok iyi anlaşmışlar. Şimdi bugünlük hikayemiz bitti. Daha sonraki hikayemizde görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.